Cafer Temel. Levent Temel. Cafer Temel.
Ben bilmiyorum artık. Oğlan mı yaptı? Biz görmedik ki, bizim daire şu tarafa bakıyor.
Acaba bu plaka doğru mu değil mi?
Belki de
Çekici içeri mi düştü? Ne yaptı? Sapı kırıldı da.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Geçmiş olsun ya, ne olmuş böyle?
Hanımın damadı var ve babası.
Bilerek mi yaptılar?
Bilerek yapıyorlar.
Kastı. Birkaç defa zaten geldi kapıya falan.
Bilerek.
Beklemedi, şey yaptı.
Ayşe teyze görmüyor.
Şey yaparken.
Manyağa bak, zoru neymiş?
Memlekette manyaklar, orospu çocukları yok. Şerefsiz. Demek. Ya bunları öldürmek.
Tamam, dokunmayın.
Görsem bunu öldürürdüm ben zaten.
Ona dokunmayın.
Herhalde. Şimdi inşallah. Vallahi
Cafer Temel.
Ha, bu da damat oluyor değil mi ablanın?
Evet, Levent Temel, evet. Benim damadım değil ya. Üvey benim.
Senin şeyin değil.
Değil. Kızın, boşanacağı kızın arkasında duruyorsunuz diye bana kin besliyor.
Ha, o eşin şikayetçi olacak mı ayrıyeten onlardan?
Buradan bir telefon şeyini. Efendim?
Eşin onlardan şikayetçi olacak mı ayrıyeten o Levent Temel'den?
Ya uzaklaştırma var, gelemiyorlar buraya da ama vardı hanımın uzaklaştırması.
Var mı? Onlarda uzaklaştırma var mıydı? He.